Sevgili arkadaşlar, etü Oyun ekranlarına hoş geldiniz. Kargo Tehlikeleri adlı görevdeyiz şu anda. Buraya nereden geldik göstereyim. Yeni karakterimiz Pandy Dumpty. Kendisi çok güçlü karakter bu arada. Kritik hasarı fullleyebilen bir karakter. Karakter diyorum ya, canavar işte. Bu canavarı kasın. Kasmaya değer bir canavar bu. Buradan da okuyabilirsiniz özelliklerini. Şimdi biz bunun kargo tehlikelerini yapacağız. Ödüllerini almak için. Nelerimiz var bakalım şöyle. Bakın. Gayet önemli. Devam. Yardırıyoruz şimdi. Nasıl bir kompozisyon oluşturuyoruz ona bakacağız. Öncelikle pandayı çıkarıp pandayı koymanız çok iyi olur. Çünkü kritik hasar lazım. Kritik hasar bir takım kuracağım. E tabi yoksa mesela güçlü bir tane seçebilirsiniz. Mesela baykuş seçebilirsiniz. Seçtim ben üç level olsa bile. Hmm, şimdi gelelim karakterimizi oluşturmaya. Işık taşıyanlara geldim. Öne koydum Jerome'u. Ne koyabilirim başka? Evet, Belinda koyabilirim öne. Thomas koyalım şu arkaya. Ee, Palmer koyalım. Thomas, Palmer. Bir de tabii ki de her zaman her zaman vazgeçilmezimiz Liberty'ye koyalım. Nice. Hadi bakalım. Bu kompozisyonla yok edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik sona artık, yardır yardır yaptık hepsini. İki tane iki yıldızımız var. O kadar olur. Onu tekrar deneyip düzeltebiliriz. Sorun değil. Ama mantığı anladınız. Bu kompla yapıyorsunuz. Bu son karşılaşmamız nasıl olacak? Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu biraz uzadı sanki.
Evet, bundan da üç aldık. kırk üç. Topladık hepsini. Bakın on yıldız gözlem. Hepsini, bütün ödülleri almış oluyoruz böylelikle. Buradaki de hepsini almış oluyoruz arkadaşlar. Paketlerde ücretsiz bir şey olması lazım. Evet, burada da bunu toplayın. Geldik videonun sonuna. Gördüğünüz gibi sıfır limit yaparsınız burada. Burada zorluğu ayarlayın. Aynen. Mesela deneyin bakalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu videodan bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.